Aralarında asaldır. A çarpı B kaçtır diyor. Arkadaşlar sol taraftaki ifadeler aralarında asalsa sağ tarafta asal olmalı. Her iki tarafı 5'e bölelim. 45'i 5'e böldük 9, 35'i 5'e böldük 7. O zaman 3A artı B eşittir 9, A eksi B eşittir 7 deriz. Taraf tarafa toplarsak arkadaşlar 4A eşittir 16'dan A eşittir 4 çıkar. Çünkü eksi B ile artı B birbirini götürdü. A 4 eşitse A gördüğümüz yere 4 yazarsak arkadaşlar 4 eksi B eşittir 7'den. O zaman B eşittir eksi 3 çıkar. Bakın diğer tarafa eksi diye geçti. Bu da bu tarafa artı diye geçti. 4 eksi 7 eşittir B'den. B eşittir eksi 3 çıktı. Bizden A ile B'nin çarpımını istiyordu. 4 çarpı eksi 3 eşittir eksi 12 olur.